Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yoğun diplomatik görüşmeleri Temmuz ayında da devam edecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan, üç dört Temmuz'da Kazakistan'ın başkenti Astana'da Şangay İşbirliği Örgütü Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi'ne katılacak. Türkiye'nin diyalog ortağı olduğu teşkilatın toplantısında enerji ve ticaret başta olmak üzere ikili ilişkiler ele alınacak. dokuz on bir Temmuz tarihlerinde NATO Liderler Zirvesi'nde yer alacak olan Cumhurbaşkanı, A B D Başkanı Joe Biden başta olmak üzere birçok liderle görüşmeler gerçekleştirecek. Zirvenin ana gündem maddeleri arasında Ukrayna Savaşı ve Gazze'deki durum yer alacak. Amerika Birleşik Devletleri'nden dönüşünün ardından Kıbrıs Barış Harekatı'nın ellinci yıl dönümü sebebiyle yirmi Temmuz'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gidecek olan Erdoğan, askeri geçit törenine katılacak ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclisi'nde konuşma yapacak. Programa C H P Genel Başkanı Özgür Özel'i de davet eden Erdoğan, bu ziyaretinde Kıbrıs konusundaki güncel gelişmeleri de değerlendirecek.